Mehmetçik e, başlangıçtan itibaren büyük bir azim ve kararlılıkta, gerçekten büyük bir fedakarlıkta, terörle mücadelede olduğu gibi, hudut güveninde olduğu gibi hem fedakarlık hem kahramanlık yapılması gereken ne varsa yaptı, yapmaya devam ediyor. Bütün efendim görevlerini de bu arada yapıyor. Terörle mücadele devam ediyor arkadaşlar. Hudut güvenliği devam ediyor. Semalarımızda, denizlerimizde hak, alakma mefaatlerimizi korumak ve kollamak için gayretlerimiz devam ediyor. Bütün bunların yanı sıra Mehmetçik aynı zamanda burada da deprem bölgesinde de değerli vatandaşlarımızın acısını dindirmek için, yaralarını sarmak için gayretlerini sürdürdü, sürdürmeye devam ediyor. Şimdi kara kuvvetleri hareket merkezi, deniz kuvvetleri hareket merkezi, hava kuvvetleri hareket merkezi, genel Hukuman hareket merkezi, milli savunma, her yerde hareket merkezi var. Her yerde efendim bir şey var. E, personel var. Ciddi sayıda personel var. Ve bunlar zaten olayları gece gündüz 24 saat devam ediyor. Takip ediyorlardı. Bunlar bunları görür görmez süratle arkadaşlarım yapılması gereken ne varsa bunlarla alakalı tedbirleri aldılar ve saat dört buçukta arkadaşlarım e, bu merkezlerden işte mezhebe genel hükümet Karadeniz Hava rapor istendi araziden sahadan, birliklerden ve e, bu arada tabii önemli bir konu var. işte demek istediğim şey bu. Gözden kaçmasın. Anında Türk Silahlı Kuvvetleri insan Yardım Tufanı'nı ikaz etmişler. Hazır ol diye. Kağıt kaçta? Dört buçukta. Bu önemli. Ve saat e, 4.50'de 4.50'de 2. Ordu Komutanımız Orgeneral Metin Gürak efendim, görevinin başında. Saat 4.50 saat 4.50 2. Ordu Komutanımız görevinin başında ve birliklerden rapor almaya başladı. Ne oldu diye. Onlara soruyor. Onlardan bilgi alıyor. Efendim e, ve saat 5'te Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde Afet Acil Durum Kriz Merkezi. Efendim teşekkür etti arkadaşlarım. Aktif oldu, tesis edildi. Ve eş zamanlı olarak Genelkurmay'da Kara Deniz Hava Kuvvetleri Komutanlığı da bu merkezler zaten çalışıyorlardı. Takviyeli personelle çalışmalarını genişlettiler, derinleştirdiler. Çalışmalar sürüyor. Ve e, saat 5'te dikkat edin bak saat 4 17 saat 5. Saat 5'te arkadaşlarım Mesebe Genkur ve, ve, ve e, kuvvet komutanlıkları görevlerin başındaydı. Herkes görevin başında. Saat 5. Efendim 5'i 10 geçeye kadar efendim çeşitli görüşmeler yaptık. Yaptım. Efendim Genel Başkanı'yla ve de ilgili arkadaşlarla konuştuk. Görüştük arkadaşlarım. Ve aldığımız rapor, aldığımız bilgileri Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettim. Sayın Cumhurbaşkanım deprem oldu malum. Evet. Geçmiş olsun efendim. İnşallah kötü bir şey yoktu. Saat 5'i 10 geçiyor. Efendim aldığımız haberlere göre, ilk haberlere göre Hatay'da bir binamız yıkıldı. Üç elimiz şehit oldu. Eğer bir aksi talimatınız yoksa biz genel kuma başkanımızla birlikte, kara kuvvetleri komutanımızla birlikte efendim Hatay'a gidiyoruz. Dedik uygun buldular ve biz devam ettik arkadaşlarım. Efendim saat 7'de bu çalışmaların bir devamı olarak da saat 7'de iki askeri ambraz uçağımız Eti'de pist başındaydı arkadaşlarım. Saat 7.15'te arkadaşlarım Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yaptığı durum muhakemesine müteakip Sancaklar, bayraklar ve İskender gemilerine seyre hazır ol. Emrini verdiler ve gemiler hazırlıklarına başladılar. Saat 7.30'da arkadaşlarım. Zaten esasen efendim bu e, Mersin bölgesinde bulunan, Ak Doğu Akdeniz'de bulunan, düzeltiyorum, Doğu Akdeniz'de bulunan iki fırkateynle iki helikopter vardı. İsabetli bir şekilde orada arkadaşlarımız bu fırkateynlerin, iki fırkateynin ve iki helikopterin de İskender'in körfezine intikali emrini verdiler. Saat yedi buçuk arkadaşlarım. Bu da çok önemli. Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı'nın unsurları, kılıkları, kıyafetleri, uzmanlar, as subaylar, subaylar, köpekleriyle beraber. Bunlar tabi çeşitli yerlerde oturuyorlar. Lojmanda oturuyor, sivilde oturuyor. Bunlar sabah, efendime söyleyeyim, kaçta aldılar emri? Saat Dört buçukta, saat dört buçukta bu hazırlık emrini aldıktan sonra saat yedi buçukta arkadaşlarım, bu arkadaşlarımız teçhizatlı olarak, göreve hazır olarak saat yedi buçukta arkadaşlarım Efe Mecnun Havalan'da hazır hale geldiler. Saat sekizde arkadaşlarım AFAD'dan talep gelmişti bizim işte Ankara, İstanbul ve İzmir'den benim malzeme ve personel uçak ihtiyacımız var. Buna istinaden de, buna istinaden de efendim üç e, A400M uçağı efendim Kayseri'den Ankara, İzmir ve İstanbul'a havalandı. Saat 10.45'te arkadaşlarım e, ee, Yaşar Paşa'yla Musa Paşa'yla birlikte biz de Eti'den havalandık. 10.45'te. 10.45'e kadar da bizim telefon görüşmelerimiz sürdü. Bizim bir takım organizasyon çalışmalarımız sürdü. Bizim işte bu işte vesaire falan filan oldu. Artı efendim oradaki ulaştırmadaki efendim faaliyetleri izledik. Dark taburuyla ben bu bilmem şeyle İnsan Yardım Tümayı'nın unsurlarıyla konuştuk, görüştük. Onları bindirdik. Efendimiz onları da uğurlamak üzere. Saat 11.30'da İncirli'ye indik. Yağmurdan dolayı oralarda koordinasyon çalışması sürdü. Gidebilir miyiz, gidemez miyiz, gidemezsiniz dediler. Bu sefer araba bulduk. Arabalara bindik ve yola koyulduk. Bu şartlarda arkadaşlarım bir e, mücadele başladı. Ve çok şükür giderek artan bir tempoda, giderek efendim yerleşik bir tempoda bu mücadele devam etmekte şu anda. Hızlanarak. Bütün olumsuzluklara rağmen ve hava kuvvetlerimizin ve kara kuvvetlerimizin hava unsurları arkadaşlarım hem kendi hem de e, AFAD'ın unsurlarını ve malzemelerini arkadaşlarım istenilen noktalara götürmek için canlıca bir gayret gösterdiler ve bu şekliyle efendim intikalleri desteklediler. Ve tabi biz başlangıçtan itibaren şu anlattıklarımdan anlaşılacağı üzere Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli Savunma Bakanlığı unsurları arkadaşlar ilk andan itibaren askeriyle, siviliyle, işçisiyle, teknik personeliyle seferber oldu. Ve e, bu manada arkadaşlarım bölgeye intikaller sürekli benim hale geldi. Her şey fırsat bulanlar, ihtiyaç duyulanlar bir plan dahilinde bölgeye nakledildi. Burada en önemli husus hava koridoru. Bu hava koridoru ile alakalı arkadaşlarım hava muhalefeti bir tarafa, bu Hatay havalanı bir tarafa gerçekten ona da büyük bir gayretle, büyük bir ve fedakarlıkla personel malzemenin e, deprem bölgesine, deprem bölgesinde dışarıya doğru kişilerin, vatandaşlarımızın ve yaralarımızın ıı, tahliyesi de gerçekleşti. Arkadaşlarım tabii bu mücadele büyük bir mücadele, felaket büyük bir felaket, mücadele büyük bir mücadele. Bu mücadele biraz önce bahsettiğim gibi siviliyle, askeriyle herkes, Türk Silahlı Kuvvetleri de diğer bakanlık ve kurumlarla, kişilerle o özel teşebbüs dahil buraya gelen bir sürü insan var, çalışanlar dahil, mahalli idareler var, büyük idareler var, özel teşebbüs var. Bütün herkes yurt içinden yurt dışından yardım yapanlar var. Bu acının dinmesi için, bu yaranın sarılması için. Ona da ben gerçekten e, bu gösterdikleri efendim, cömertlikten dolayı, Ali Can Hamit Perlek'ten dolayı da ben e, en içten duygularla gayret gösteren herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Arkadaşlarım e, problem bitmedi, mücadele bitmedi, mücadele devam ediyor. Bir taraftan terörle mücadele, hudutlarımızın güvenliği, semalarımızdaki ve denizlerimizdeki hak ve menfaatlerimizin korunması, kollaması. Diğer taraftan da depremle mücadele. Dolayısıyla biz aynı şiddette, aynı tempoda arkadaşlarım gözümüz açık, kulağımız açık, beynimiz açık. Vatanımıza, milletimize, silahlı kuvvetlerimize vazifemiz çerçevesinde, hukuk çerçevesinde ve şeffaf bir şekilde görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Hepiniz sağ olun, var olun, hoşça kalın, hepinize kolay gelsin.